Dünyaya Asya kıtasından yayılan turunçgillerin baş tacı mandalina bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde bulundurur. Yüzyıllardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu narenciye türünün insan sağlığına yaptığı olumlu etkiler saymakla bitmediği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Bulundurduğu sayısız bileşen ile rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve birçok hastalığa iyi gelmektedir. Mandalina tüketiminin faydaları ve yan etkileri neler? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir adet mandalina tüketiminin faydaları nelerdir? Mandalina içerisinde hem çözünür hem de çözünmez lifler bulundurur. Sahip olduğu çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve sindirim sistemimiz için oldukça önemli olan faydalı bakterileri besler. Çözünmeyen lifler ise diğer besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Bir orta boy mandalina günlük diyet lifi ihtiyacının yüzde yirmisini karşılar. Özellikle beyaz kısmında bulunan pektin maddesi diyet lifi açısından oldukça zengindir. Bu madde bağırsakları çalışma fonksiyonlarını düzeltir ve sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Bununla birlikte mandalina damarlardaki plak oluşumunu önleyen bitki bileşikleri açısından oldukça zengindir. Kan damarlarının fonksiyonlarını iyileştirerek kandaki trigliserit ve kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Aynı zamanda içerisinde bulundurduğu yüksek potasyum ve düşük sodyum kan basıncının dengelenmesini sağlamaktadır. Bir adet mandalina yaklaşık yüz elli miligram potasyum içerir. Bu mineral kalp ve damar fonksiyonlarının düzgün çalışması için gereklidir. Hastalıklara karşı bir adet mandalina. Mandalina yüksek miktarda güçlendirici ve koruyucu antioksidanlar içerir. Bu bileşikler bağışıklık hücrelerini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Mandalinanın beyaz kısımları iltihap önleyici etkilere sahiptir. Bu madde boğazı yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. Bulundurduğu C vitamini, nobiletin ve su içeriği ile yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine de yardımcı olur. Soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi hastalık dönemlerinde mandalina kabuğu çayı tüketilmesi tavsiye edilir. Daha sağlıklı bir zihinsel yapı için bir adet mandalina. Stres ve kaygı ile mücadelede etkili olan bu meyve bulundurduğu B vitaminleri ve C vitaminleri ile kortizolün salgılanmasını azaltarak tüm sinir sistemimizi korur. Kısa vadede stres seviyesini düşürür. Uzun vadede ise bilişsel sağlığımızı geliştirir. İçerisindeki bu vitaminler elektrik sinyallerinin hızını ve Verimliliğini arttıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gerekli vitaminlerdir. Sinir sisteminin sağlıklı bir şekilde faaliyet göstermesi için de epinefrin ve serotonin gibi hormonların salgılanması mandalinanın içerisinde yüksek oranda bulunan vitaminlerin desteğiyle olmak. Bununla birlikte mandalinanın içerisinde bağırsakta fermente olmayan çözünür lifler bulunur. Bu lifler tokluk sürecini uzatır ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Ayrıca bulundurduğu vitaminler vücut sisteminde bulunan yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder. Uzun dönemde rafine şeker içeren ürünler yerine doğal meyve ve sebzelerin tüketimi sizi çok daha fit bir hale getirir. Daha sağlıklı kemik ve kas dokusu için bir adet mandalina. Kemik sağlığı için oldukça önemli olan mandalina yaşamın ilerleyen dönemlerinde kemik erimesiyle mücadele eder. Bu meyve her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan fosfor ve bakır içeriğine sahiptir. Özellikle bu bileşikler vücuttaki kalsiyumun kullanım faaliyetlerini arttırır. İçerisindeki magnezyum ve potasyum kas kasılmalarını oluşturur ve kasların dinlenmelerine olanak verir. Öte yandan bu meyve bazı antikanser özelliklere sahiptir. İçerisindeki maddeler serbest radikalleri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu antioksidanlar vücudun içerisindeki kanserli hücrelerin yayılmasını engellemektedir. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için bir adet mandalina. Mandalina serbest radikalleri deri üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. Böylece cildi koruyucu kalkanı kuvvetlendirir. İçerisindeki A, C ve E vitaminleri sayesinde deri durumunu iyileştirir. Bu faydalarının yanında dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijenin arttırılmasına yardımcı olan bu meyve saç kalitesini arttırır, kırık saçları güçlendirir ve saç diplerinin çok daha kaliteli bir şekilde beslenmesine olanak verir. Peki mandalina tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle mandalina ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları mandalina tüketirken dikkatli ve ılımlı olmalı. Ayrıca mandalina asit oranı yüksek bir meyvedir. Mide rahatsızlıklarına sahip olan bireyler doktorlarına danışmadan mandalina tüketmemelidir. Hali hazırda herhangi bir mide problemine sahip olmayan bireyler de çok fazla ya da aşırı miktarda mandalina tüketmemelidir. Kontrolsüz ve yüksek oranda tüketilen bu meyve mide asidi için negatif durumlar oluşturabilir. Bununla birlikte doğru miktarda tüketildiğinde kilo kontrolüne fayda sağlayan mandalina aşırı miktarda tüketilirse kilo problemlerine yol açabilir. Öte yandan bulundurduğu potasyum yüksek tansiyon için olumlu etkiler gösterse de çok fazla tüketildiğinde hali hazırda düşük olan tansiyonun daha da düşmesini sağlayarak negatif etkiler doğurabilir. Peki mandalina ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar mevsim geçişlerinde haftanın üç dört günü günde bir veya iki adet olmak üzere mandalina tüketiminin yapılmasını önermektedir. Yapay tatlandırıcı ve rafine şeker içeren ürünler yerine mevsiminde mandalina tüketmek sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza mandalinayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.